Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Kahve falı bekleyen sevgili Koç burcu dostlarım. Sizler için niyetimi aldım zamansız zamana ve beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak bu açılım her zamanki gibi biliyorsunuz sizler de artık. Hemen başlamak istiyorum. Dilekler tutulsun sevgili koçlar. Ve ben de şöyle fincanımı açarak yorumlamaya başlıyorum sizler için. Şöyle sizler de öncelikle bakın fincanınızın içine. Ve tabii ki dışına arkadaşlar, şöyle dışını da yorumlayacağım fincanınızın. Şimdi arka arkaya böyle biraz sıkıntılar gelmiş gibi ardı ardına gelen sorunlardan dolayı biraz böyle baş ağrıları falan yaşıyor olabilirsiniz. Çok bir yoğunluk var, işlerinizle ilgili bir yoğunluk ya da hayatınızda bir koşuşturmaca, bir yoğunluk var. Bir tempo artmış yani. Yorgunsunuz arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim, tatlı yorgunluklar var önünüzde. Güzel başarılar elde edeceksiniz çünkü. İki kişiyle aranız bozulmuş olabilir. Yalnız bunu böyle olmuş bir şey gibi görüyorum. Yani iki kişi sizin için önemli olan, önemsediğiniz. Onlarla aranız bozulmuş, küsmüşsünüz, kırılmışsınız, biraz incinmişsiniz. Ama bu iki kişi e, yan yanalar ise arkadaşlar e, ve sizin üzerinize gelmişlerse bakın bu iki kişi birbiriyle uzaklaşacak, bilginiz olsun. Yani sizin karşınızda duruyorlar ama onlar da birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Evet, şöyle devam edelim sevgili Koç burcu dostlarım. Bir şeye mi üzülüyorsunuz? Yani neredeyse böyle bazılarınız için diyorum, gözünüzün ucunda bir yaş var. Çok üzgün olduğunuz bir konu, bir ayrılık mı yaşandı arkadaşlar? Birisi gitmiş sanki, böyle uzaklara gitmiş ya da çok büyük bir mesafe açılmış aranızda. Manevi bir mesafe de olabilir bu. Yani sanki böyle düşmanlıklar yapan insanlar var arkadaşlar. Sizi sevdiğiniz insanın etrafından ayıran, düşmanlık yapan kişiler var. Ve e, çok içinde biriktiren insanlar var sizin etrafınızda. Yani şöyle söyleyeyim, eğer sevdiğinizden ayrıldıysanız e, onunla tekrar birleşeceksiniz, tekrar bir araya geleceksiniz. Ama böyle sanki büyük bir engel aştıktan sonra, yani çok belki e, hemen olmayacak ama büyük engel de aşılabilir, aşılamayacak bir şey değil sevgili Koç burcu dostlarım.
Bazılarınız için söylüyorum. Hastanız var mı arkadaşlar? Hane içerisinde, yakın çevrede bir şifalanma görünmüş çünkü. Hem de çok da güzel, böyle bayağıdır beklenen bir şifalanma olabilir. Ee, çok şükür ediyorsunuz, çok seviniyorsunuz. Ee, hane içerisinde özellikle e, bir kişinin huzur bulması, yani bir kişinin mutlu olması, sevinci, e, bir sıkıntısını atlatması sizi ve herkesi mutlu ediyor. Birisine laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten çok çok özenerek, yani şöyle karşınıza almışsınız. Hane içi görünüyor ama yani çok yakınlarınızdan biri de olabilir. Sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz biri de olabilir. Bakın karşınıza almışsınız, ona laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Yön göstermeye, yol göstermeye çalışıyorsunuz. Kafası karışık bu kişinin, bilginiz olsun. Biraz da karamsar, karamsar olan bir insana biraz daha iyimserlik yüklemek isteyeceksiniz. Yani umudunu kesmiş birisi var arkadaşlar bir şeylerden. Siz onunla konuşacaksınız ve yanında olup bazı şeyleri aşmasında destekleyeceksiniz. Şöyle bir balık çıkmış arkadaşlar, çok güzel, ferah. Yani dileğiniz varsa ve dileğiniz bir şeyi almakla ilgiliyse onu alıyorsunuz. Bayağı da böyle kolaylıkla alıyorsunuz. Yani çok zor olduğunu düşündüğünüz şeylerde bile kolaylıklar yaşamanız mümkün olacak sevgili koçlar. Şimdi çok düşündükleriniz çok fazla bu ara. Kafanızın içinde anlaşılmak istiyorsunuz ama şöyle bir şey var. Sizin kafanızın içindekilere, sizin düşündüklerinizi etrafınızdaki insanlara söylemediğiniz sürece bunları bilmeyeceklerdir. Anlaşılmak istiyorsunuz ama bunu sessizce yapıyorsunuz. Ee, ve kendi içinizde bazı şeyleri çok düşünüp büyütüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar konuşmanızı sağlayacak birileri var. Yani şöyle içinizi bir dökeceksiniz. Dertlerinizden bir arınacaksınız. İki kişinin yanınızda olduğunu hissedeceksiniz. Gerçekten, aa evet yalnız da değilmişim. Yanımdaki iki kişinin değerini, kıymetini bilmeliyim şeklinde bir düşünceniz oluşacak sevgili Koç burcu dostlarım. Şimdi sizi böyle negatif durumlardan hızlı bir şekilde uzaklaşırken görüyorum. İş alanlarınız arkadaşlar ya da arkadaşlık çevreniz ya da sizin için zorlayıcı olan bütün konular ve koşullar, bir uzaklaşıyorsunuz. Hızlı bir şekilde bazı şeyleri reddediyorsunuz. S ve A harfleri gördüm. İsminizde, soy isminizde varsa ya da sizin olmayabilir. Size bir iş konusunda destek olacak bir insanın isminde, soy isminde olabilir. Güzel bir haber var. Mutlu bir haber var arkadaşlar. Bayağı bir sevindirecek size. Şimdi şöyle Bir küçük bir göz nazar almışsınız. Hanede bir ara bir huzursuzluk olmuş. Bazılarınız için söylüyorum. O huzursuzluk süreci, huzursuzluk dönemi geride kalacak. Yavaş yavaş sevgili Koç burcu dostlarım. Şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Şimdi evet. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir dileğiniz varsa böyle arka arkaya güzel bir şey olacak. Sanki çifter çifter gelen kısmetler, çifter çifter gelen sevinçli haberler var. Yani bir şey e, arkadaşlar bekliyorsunuz ama onda bir e, bolluk var. Yani daha çok olacak, beklediğinizden çok olacak, beklediğinizden fazla olacak diyor. Burada size ağır gelen bazı işlerle ilgili uğraştığınızı görüyorum. Ee, yakın dönemde ferahlayacaksınız. Yani yeter artık her şeyle ben mi uğraşacağım diyen arkadaşlarım. Gerçekten de yani artık uğraşmıyorsunuz. Hatta şöyle bir, bir şeylerden böyle bir uzaklaşıyorsunuz. Yani bırakıyorsunuz arkadaşlar. Size ağır yük veren ne varsa e, bu manevi bir şey de olabilir. Şimdi Koç burcu dostlarım, güzel bir telefon haberi, telefonlaşma, mesajlar, mesajlaşmalar, e, güzel güzel sözler, olumlu size konuşulan sözler var. E, içiniz ferahlayacak ya, böyle konuşmalardan içiniz ferahlayacak. Ki genel olarak şöyle söyleyeyim, yani sizin açılımınızda bugün gördüğüm şey bu. Arkadaşlığınız olsun, aşk hayatınız olsun, kendinizi ifade etmekte zorlanmayacaksınız. Hem dinleyeceksiniz hem dinleneceksiniz. Böyle güzel iletişimler olacak. Çözülecek bazı anlaşmazlıklar ve küslükler bitecek diyorum. Uzun süredir küs olduğunuz özellikle birisi varsa, yani bayağı olmuş olabilir, belki <clears throat> haftalardır, belki aylardır küs olduğunuz birisi varsa barışma ihtimaliniz çok yüksek. Ee, sevgili dostlarım, birini düşünüyorsanız eğer, yani bayağı düşünüyorsunuz, bayağı ona odaklısınız, hayallerinizde o, düşüncelerinizde o, böyle bir şey varsa eğer arkadaşlar, ondan gelen bir güzel haber sizi hem şaşırtacak hem de aceleyle bir buluşma olabilir yakın dönemde, bilginiz olsun. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.